Saygıdeğer takipçilerimize, Savunma Sanayii Dergilik Ocak iki bin on dokuzda yayın hayatına başladı. Türk savunma sanayi sektöründeki gelişmeleri duyuran, tanıtan ve teşvik eden platformumuz, yurt içinden ve dışından takipçilerimizin destekleriyle yüksek sayıda beğeni ve izlenme rakamlarına ulaştı. YouTube kanalımızda an itibariyle iki yüz elli bin abone sayısına erişerek sektör medyasında en çok takip edilen sosyal medya hesabı oldu. Yayınlarımızda Türkiye için kritik bir konumda olan savunma sanayimizin daha ileri noktalara gelmesi amacını güdüyor, ticari ilişkilerimizi de bu yönde geliştiriyoruz. Bununla beraber belirtmek isteriz ki sürekli olarak kurum ve kuruluşlarımızla iletişim halinde bulunuyor, ülke çıkarları doğrultusunda videolarımızda yayından kaldırma, kısaltma veya yarıda kesme gibi kimi düzeltmelere gidebiliyoruz. Takipçilerimizden bu noktada hoşgörülerini bekliyor, savunma sanayimize olan katkılarını devam ettirmelerini ve arttırmalarını rica ediyoruz. Büyük ve güçlü Türkiye için daha alacak çok yolumuz var. Bizi önerilerinizle de destekleyebilirsiniz. Bu yolda yanımızda olduğunuz için teşekkür ederiz.